Gidiyor mu şekli?
Aynen.
İki kelime edelim o zaman. İki kelam yapalım mı abi?
Yakışır hocam. <laughs>
Ee, valla hayatımız yerli ırk, Türk çoban köpekleri ve güreş. Yani bu ne? Kültürel mirasla ilgili üstümüze düşen, sorumluluk hissettiğimiz her şeyle uğraşıyoruz. Şunu belirtmek isterim. Türk çoban köpekleri ile ilgili söz hakkı olanlar sadece Türkiye'de veya dünyada üç gün, üç kişi, beş kişi değil veya belli başlı kişiler değildir. Bu sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz. Ee, bu bizim yerli ırklar kimsenin güdümünün altında değil. Yani üç beş kişi olacak. Ben bu konuda şöyleyim, böyle, bu konuda böyleyim. İşte biz bu çalışmayı, öyle bir şey yok. Bu Türk çoban köpeklerin ee, bu herkesin sorumluluk sahibi olması gereken, herkesin ben topraklar için bir şey yapıyorum diyebilen insanların olması gereken bir durum. Yani üç beş kişinin güdümünde değil veya üç beş kişinin dediğiyle bir takım literatürler, bir takım standartlar oluşacak diye bir şey yok. Kardeşim, tanınmayan o kadar insan var, bilinmeyen o kadar insan var. Medya, medyadan, şey, sosyal medyadan uzak olan bu konularla ilgili cefakarlık veren o kadar insan var. Bunları unut, unutmadık, unutturmayacağız. Ee, kimsenin tekeli altında değil bu köpekler. Kimsenin sadece on üç kişinin, beş kişinin veya on kişinin standart koyup ortaya çıkaracağı bir durum söz konusu değil. Bu köpekler bizim ülke Anadolu'nun has, bütün Anadolu topraklarında yaşayan bu konuyla ilgili herkesin, herkesin söz hakkı olacağı, herkesin işte ben de bu iş, işin içinde varım diyen insanların bünyesindedir. Onun için e, bir de son zamanlarda hala ben yıllar önce anlattığım zaman kardeşim bakın bu köpekler tamam bekçi köpeği olarak tutun. Ne yaparsanız yapın ama bu köpeklere çoban köpeği statüsü verdiğiniz zaman çok büyük nevale günaha girersiniz dediğim, dediğimde bunlar bak böyle olacak. Bunları öyle de, deme ihtimalleri var diyordum ve çıktı. Şu anda kanı, genetiği o kadar bozuk köpek var ki hepsi Türk çoban işte bunlar da bunlar ne yapar? Bunlar çok dağda olmaz da ovada olur ama büyüktü, öyle bir şey yok. Türk çoban köpeği, ço, çoban köpeği demek sürüde, dağda, taşta sahibini ve sorumlu olduğu hayvanları en güzel şekilde koruyabilen, en güzel şekilde zayiat verdirmeyen, sahibini mağdur etmeyen, kafasını rahat tutabilen köpektir. Onun için Türk çoban köpeği kolay olma, Türk çoban köpeği deyip işte e, bir adlandırmak çok yanlıştır arkadaşlar. Ha, Türk çoban köpekleri içinde de en üst seviye e, iş yapabilmiş, bu zamana günümüzde eskiden bugüne kadar gelebil, gel, gelmiş bir profil var. Bu profile ne diyoruz? Ha, öbür yerli köpekler de çalışan ama En üst seviyeye çıkmış olanlara kangal diyoruz. Ee, kangal yüzyıllardan beri var, hala var. Bizim gibi gerçekten gönül sevenler olduğu sürece yüzyıllar boyunca bizden sonra da devam edecek. Dikkat edin. Şovdan uzak durun. Şovmenlerden uzak durun. Köpek sahiplenirken veya köpekle ilgili araştırma yaparken şahısların size aktardığının ne derecede gerçek olduğunu bizzat kendiniz görün. Sadece bu işler duymayla olmuyor. Birinin anlatmasıyla olmuyor. Uygulama olarak işin içinde olun. Bir takım şeyleri bana sormayın, ona sormayın. Sorun ama sor, yüzde yüz emin emin olmadığınızı, emin olacak uygulamayı yapın kardeşim. Allah'a emanet, saygılarla.